Merhaba arkadaşlar, ben Barkın. Bugün birlikte CarX Drift'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bir önceki videomda CarX Drift'in birinci videosunda size söylediğim gibi eve geldim. Anında evet direkt videoya başladım. Girelim derken buna girdik yanlışlıkla. Girelim CarX Drift'imize. Bakalım neler bizi bekliyor. Evet yani. Evet. <laughs> Acaba neler olacak? Neler olacak? Hileli asas. Şimdi sanırsam bir önce bugün Çengelköy'deyken oynadığım arabayla oynayacağım. Hayır. İsterseniz siz buraları ilerletin arkadaşlar. Hiç umurumda değil. Şuradan geç. Hiç umurumda değil valla. Hoppala. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hayır. Hadi. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Başlıyoruz. Ne oldu lan? İnşallah bu sefer öbürüyle oynarım. Az öncekiyle. Na na na. Na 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 na.
Evet arkadaşlar, dilediğime ulaşamadım gerçekten. Dilediğime ulaşamadım. Ama ne diyelim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Neden olmadı bu sefer cidden hiç bilmiyorum yani. Normalde olması lazım. Videonun başını tabii ki de az şey koymayacağım. Mal mal dolanıyorum gibi bir şey koyarım herhalde. Bu videoluk bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.